Merhaba arkadaşlar. Ben Sarp Samutem oynuyorum. Ee, ne bu? Minecraft. Evet. Samutem oynuyorum. Sanırım dört veya beşinci videosu olacak. Evet. Çok iyi. Bu Minecraft'ı seri yapıp yapmayacağımı bilmiyorum. Siz bilirsiniz yani seri yapsam mı yapmasam mı? Ee, bu hileleri, hileler kapalı olsun. Seed atalım böyle. Tamam. Dünya adı Samutem Oynuyor. Evet. Ve yeni dünya yarat. Evet. Hadi başlayalım. Başla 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 başla. Bu gördüğünüz gibi bir nokta altı nokta dört. Evet, bonus sandık. Al bunu. Al bunu. Bunu al. Hop. Vay, bir sürü elma çıktı. Oo, iki tane taş kazma. Süper. Ama balta yok. Neyse. Chest'i de alalım. Ben zorluk derecesine bakayım. Normale. Ya da kolay olsun ya. Ölüp durmayalım. Evet. Şimdi ben şöyle şunu alıp hemen balta yapmak için aşağı doğru kazacağım. Hı hı. İşte. Tamam. Biraz taş almam lazım. O yüzden kazacağım. Heh, yoruldum. Bugün yaklaşık beş on tane video çektim sayılır ama işte yükleyene kadar bir hafta geçer sanırsam. Evet, şunu koy. Tam iki tane tahta, bunu al. Bunu kır. Evet, ağaç. Ayrıca Tekkit Lite'da çekeceğim. Çok güzel olacak. Tekkit Lite. Ee, Hunger Games. Hunger Games hatta çektim bile bugün. Ama bilgisayarım nedense Hunger Games'e çok kasıyor. Hunger Games Armada Gaming Armada Gaming'den oynuyorum. Rum oynuyorum. Onu anlatırım nasıl yapılacağını. Elma. Çok zor değil. Evet. Premium, premium olmak da gerekmiyor. Yani e, kaçak Diğeri kaçak Minecraft'ınız varsa, yani işte crackli Minecraft'ınız var ise bile ve oysa bile bir nokta altı nokta iki olma şartıyla oynayabilirsiniz Hunger Games. Evet, burada kurt var. Kemiğim olaydı iyiydi. Neyse, in hop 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 hop. O mağara. Şimdi bize ne lazım? Buraya inmeyeceğim. Yün lazım. Yün, evet yün. Çünkü yatak yapmamız lazım, yoksa kötü yani. Bir şekilde bulmam lazım. Oh. Orada haydi. Ben oraya girelim. Ben, ben girelim ben oraya, dur. Şunu koy, bir kılıç yapalım. Al şu tahtayı. Şunu koy, bunu al. Hepsini al. Koy. Bunu koy. Bunu koy. Evet. Hadi gidelim. Evet, sizi gördüm. Ha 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 ha. Ha, tamamdır. Ne var? Vay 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 vay. Vay vay vay. Buradan canavar falan çıkar maazallah. Neyse, şunlardan biraz toplayacağım. Bunlar çok iyi. Yani çok iyi derken güzel gözüküyor. Vay be, ilk bölümden zindan bulduk. Çok iyi değil mi? Yani bence de çok iyi. Evet. Dediğim gibi videoda böyle küçük şeyler olabilir. Durmalar yani yeniden. Anladınız siz işte ya. Kömür var mı bende? beş tane kömür var. Neyse. Bu bayağı iyi oldu yani. At zırhı. Bir de elmas. Elmas at zırhı. Elmas yani. Normalde de elmas. Elmas. Ya bu ormanın bir sonu yok mu? Allah Allah. Ben bundan su. Aa, ve evet, gördüğünüz gibi suya atlayınca hiçbir şey olmuyor. Ha, şu tavukları gebersem mi? Vaa, geber. Ok yaparız. Gebertelim azıcık. Az. Gerçi yok, gebertmeyeceğim tavuk. Gebertmek. Ben Çöl veya şey biyomu istiyorum. Normal ova biyomu. Bu biyomu hiç sevmiyorum. Her yer ağaç. Kısa kısa ama yine de ağaç yani. Sonuçta evet. Hadi. Haydi. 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 Lay lay lom lay lay lom. Evet. Biraz hızlı oynayacağım çünkü e, basket antrenmanım var derken orman çıktı. Ve çöl. Vay be. Süper oldu bu. De hala koyun arkadaşlar bizi ziyarete gelmedi. Çok ayıp ettiler. Evet. Hadi gidelim. Açık yukarı, yukarı. Buradan ağaç kesmem. Bir sürü ağacım var. Git buradan. Hop. Aa, kaktüse girdim. Neden öyle bir şey yaptım ki? Hop. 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 Elma yiyelim. Bu arada gördüğünüz gibi koşunca daha fazla şey gidiyor. Yemek. Ama az az koşmam lazım. Az az koşsam. Evet. Dota ikide sesim benim az gelmiş. Arkadaşım Görkem'in sesi benden çok çıkmış videoda. Aha o ne o ne o ne. Ana oha çok hızlı. Oh ha kedi ha. Vay be. Neyse ona ben daha şey yapmayacağım. Karışmayacağım. Aha işte istediğim biyom ve koyun işte bu. Aha vay. İyi, ben bunu kullanırım. Su da var, lav da var. İyiymiş. Bayağı iyisin yani. Oh, oh, geber. Tamam. Oh, oh. Su suyun içinde. Tamam, üç tane oldu mu? Evet, bir tanesi gri. Şimdi böyle buraya yapmayacağım sanırım. Yapsam mı ki buraya? Acaba? Yapsam mı ki acaba? Bakayım bu gidiyor mu daha? Bak sen. Dur. Dur şimdi. Buraya ev yapıyorum o kesin de. Ben şu şöyle. Orada zindan gördüm. Al. Ha. Nerede? Ha şurada. Aha geliyorlar. Hem de köylü zombi. Köylü. Köylü. Ha geber. Aha.
Ha. Ya chest yok mu? Bu kadar mı? Aa. Çok ayıp. Çok çok ayıp hem de. Neyse bunlar yosunlu daş bulmuş olur. Ben burada şey yaparım. Experience kasma yeri yaparım. Ha, onu da göstereceğim. Allah lan. Oh. Sen nereden çıktın? Neyse. Şuraya koyalım. Buradan da çıkıyor. Şurada bir yer gördüm. Allah, ha, tavuk. Ha. Burası devam ediyor mu aşağı doğru? Tamam iyi, o zaman mağaramız hazır var. Ben eve başlayayım. Şu, şu. Heh, burası iyi, tamam. Bunlar kas. Bunlar görüntüyü bozmasın. Tohum da toplarız. Bunların içinden çıkan şeyler tohum. Şu yeşil yeşil çıkanlar. Neyse, ev çok büyük olmayacak zaten ilk gece için. Bu fena değil. Şimdi şu altmış dörtlüğü alalım. Bir de şu yirmi yediyi alalım. Hı, tamam. Şimdi şu buraları hep kaz. Hop. Çıkış şurası olsun. Kapı orası. Evet. bir nokta altı nokta ikiden gelen atlar var zaten. Gördüğünüz at zırhı. Evet, akşam oluyor. Hızlı. Hızlı, hızlı. Hızlı, hızlı, hızlı. Yetmeyecek mi bu? Yetsin ama. Hadi yet. Yetecek mi? Yetmeyecek mi? Neden yetmiyor? Sen neden? Haydi, akşam oluyor. Hızlı, hızlı, hızlı. Hadi. Dur. Ve böyle oldu. Başka o tamam. Evet, kötü oldu ama hemen şurada kapı yapacağım. Ve hemen buraya koyacağım. Evet. Yarım bir evimiz oldu.
Buradan bakarız böyle. Acaba canavarlar çıkmadan hemen gidebilir miyim? Şunları koyayım. Hmm, patates. Patates nereden geldi? Ya da ben evi bununla mı? Ya da yarın şey yaparız ya. Şunları koy. Koy, koy, koy. Koy, koy. Ha dur, bu kalsın. Tamam. Hı. Hemen yapacağım diyeceğim. Şey yok. Evet, tahta yok. Yatak da yapamıyoruz. Çok iyi ya. Değil mi? Şimdi ben buradan hızlı bir şekilde çıkıp gitsem başarabilir miyim diyeceğim. Büyük ihtimal olur ya. Değil mi? Olur. Hadi deneyelim. Şöyle bakalım. Ne var? O beni gördü. Ben ona dalarım. Ha, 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 ha. Geber, geber. Tamam. Başka hiç kimse beni görmesin. Ben hemen şuradan ağacımı keseyim. Evet. Ha. Evet. Müthiş bir atlama. Hadi çabuk. Çabuk. Kim? Ne oluyor? Hadi çabuk. Hadi. Dayan. Hadi koş. Evet, yapabilirim. Beni hiçbiri görmedi sanırım. Evet, koş. Hadi. Tamamdır be. İşte bu. İşte bu. Orman ağacı tahtası ve yatak. Ha. Neden böyle bir şey yaptım? Evet. Heh, al bunu. Tamam. Koy buraya yatağı. Ha, tepemiz. Kapat tepeyi. Oh, bunu neden oraya koymuşum? Nasıl kapatacağız? Şöyle altlara koymam lazım. Dur, bu olmaz buraya. Şuraya olur. Evet. Hop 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 hop. Erci olsa bunu yapmama izin vermez. Tabi. Tek kişilik oynuyorum. Ha, bana hiçbir şey diyemez. Ha. Ha ha. İkili chest'imizi yapalım. <clears throat> Ha. Sonracığıma Hemen ne yapsak? Şunu yapalım. üç tane demir kullanalım. Bunun işi bitmiş. Koy buraya. Bunları kullanırız. Tohum da koy. Patates, ha ocak yapmadık bak. Yani fırın işte, her neyse. Ocak fırın ne fark. Bir tane daha yapacak kadar var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunlar yapılıyor mu? Yapılmıyormuş. Tamam. Şimdi la de kömür yok. Neyse ben bu odunu yakarım. Aa vallahi yanıyor. Hadi. Yapabilirsin. Tamamdır. Haşlanmış patates. Evet. Hadi yatalım. Vay. Neyse. Yat. Heh, yattı. Evet, şimdi kalk. Evet. Ve var. Gelmeyin lan. Geberin hadi. Hadi geberin. Oha, gebermiyorlar. Dur ben şimdi şey yapayım hemen, kılıç. Şimdi gelin lan. Neredesiniz? Ölmüşler mi? Ay. Tavuk yumurtası. Neyse ben şu evimizin yanında olan madene gireyim ve bitireyim. Kömürleri alıp bitireyim. Dur. Daha bitirme. Al. Kaç dakika olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Çok uzun olmamıştır canım. En fazla yirmi dakika olmuştur. Hiç buraya gitmeyeceğim. Şuradan direkt alacağım ne varsa derken acıkmışım. Hı, güzel. Aşağı doğru inelim. Hı, kömür. Ben o kömürü alırım. Hı, tamam. Evet. Sırf kömür.
Kömür. Evet, kömür çok lazım olan bir şey ama Allah, ha, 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 ne oluyor? Ha, ha, kaç. Ödümü kopardı. Bir an böyle. Ben ona buradan girsem. Aha, geliyor vallahi. Vallahi geliyor. Bak buradayım. Beni göremiyor mu? Aha, görüyor. Oh. Gel. Hop. Aa, ıska. Gel. Hadi bir daha. Hop. Hop. Yine ıska. Hop. Hop. Yine ıska. Hadi gel. Oh. Po. Po. Sen bendesin. Evet. İşte öyle. Evet. Evet arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Bir dahaki oyunda, bölümde, Samutem oynuyorum videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.